İşgal edilen Filistin topraklarının ilhakı amaçlanıyor. Mescid-i Aksa'nın mahremiyetine uzanan elleri kırmak imanımızın bir gereğidir. İlk kıblemiz Kudüs'e canları pahasına sahip çıkan Filistinli kardeşlerime aynı şekilde muhabbetlerimi iletiyorum. Ben bu görevde bulunduğum sürece hiçbir zaman İsrail'le olumlu bir şeyi düşünemem. Şu anda işgal altında olduğu için ne yapamıyoruz? Oraya gidip büyükelçiliğimizi açamıyoruz. Resmi olarak da Allah'ın izniyle o günler yakın ve büyükelçiliğimizi ayrıca da orada açacağız.
Tabii biz de Türkiye olarak e, e, İsrail'e, yani Tel Aviv'e e, büyükelçi e, atama kararı aldık.
İktidarı bugüne kadar sürekli olarak uyardık. Söylemleriniz Hazreti Ömer, eylemleriniz turist Ömer olmasın dedik. Ama maalesef bu çelişkili durumun bir örneğini daha yaşıyoruz.